Vallahi güzel maçtı. Son dakikaya kadar kıyasıya bir mücadele geçti. İki takım da güzel oynadı. İlk önce kendi takımı, sonra da karşı takımın ayağına sağlık. Kazandığımız için mutluyuz. 2 haftadır kötü bir gidişat vardı takımda. Güzel maçtı. Teşekkür ederim.
Bir sonraki maçta başarılar diliyoruz.
Abi ilk maç yani yeni sistem bizim için. İlk maçımız rakip iyiydi, biz de iyiydik ama top yuvarlak. Bugün böyle oldu. Bir sonraki maç artık daha iyi olacağız inşallah.
Ligi nasıl buldunuz?
Lig güzel abi. Yani organizasyon çok güzel.
Rakip hakkında bir şeyler söylemek ister misin?
Rakip iyi abi. Yani sağlam rakip. İlk maçımıza sağlam rakibe çıktık. Artık onlar da başarılar, bize de başarılar.
Peki sana göre kaybetmenin sebebi neydi bugün?
Abi dediğin gibi ilk maçımız en azından oyuncu anlayışımız. Yani güzel abi ya. Yani kendi aramızda da iyiydik, onlar da iyiydi.
Peki, tebrik ediyorum.
Artık bir sonraki maça bakacağız. Daha iyi olur inşallah.
Tebrik ediyorum. Mücadelenize dolayı bundan sonraki maçlar için başarılar diliyoruz.
İnşallah abi.